Çekinmedim ve bana çekinilecek hiçbir şekilde davranışta bulunmadılar. Başlarına tac ettiler. Onlar da benim başımın tacı. O taşınacak. 15-20 güne de biz anca bizim de bir yapacaklarımız var valim.
Şöyle bir taşınınca bir uğrayalım.
İnşallah.
Evet,
O zaman ben sizi
Bir kahvemizi içelim. Böyle sıcak ortamda senin evinde oturunca daha da böyle huzurlu şey
İnşallah tabii ki tabii tabii tabii. İnşallah yemeğe buyurursunuz.
Gönül rahatlığıyla daha güzel şekilde güldürdük.
Ben de çok şükür Allah razı olsun.
Bütün şehitlerimizin yüzünün gülmesi, bizim de huzurlu olmamız, rahat hizmet etmemiz. Çünkü şehitlerimize karşı sorumluluğumuz var, vefamız var.
Allah.
Sema teyzemiz vardı, bu mağduriyeti vardı. Bir müteahhit onu yordu, üzdü.
Doğru.
Zaten de gelmişti, biz de biraz destek olduk. Siz de desteğinizle tapusunu verdik. Çok mutlu, mutluluğunu sizlerle paylaşmak istiyor.
Hem de çok mutluyum.
Müsaadenizle telefonu arz etmek istiyorum.
Allah sizden razı olsun. Teşekkür Ellerinizden öpüyorum.
Sayın Bakanım, ben de sizi öpüyorum bir anne olarak. Ben sizi evlat olarak görüyorum. Siz benim evladımsınız. Size saygılar sunuyorum. Allah başımızdan eksik etmesin. Vatanım, vatan sağ ol, Allah razı olsun. Vatanımız sağ olsun. Sizler devletimiz var olsun. Siz... Çok şükür. Çok şükür.
İyi maşallah.
Yüzümü güldüren sizsiniz.
Yok, bizim bakanımız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Yani çok dertleniyordum. Demek ki-
Evet, çok şükür sonunda muradımıza erdik. Yani sizlerin sayesinde.
Amin, amin.
Önce vatan, devletimiz sağ olsun. Devletimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, devlet bu Türkiye'ye verilmiş Allah'ın bir lütfu.
Amin, Allah razı olsun.
Allah'ın bir lütfu, bir nimet yani. Sizler bize bir nimetsiniz.
Amin.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve ekibinde çalışan bütün bakanlarına, Sayın Süleyman Soylu'ya, hepsinden Valim, Sayın Valim Salih Ayhan'a.
Eyüp Bey'in katkısı oldu.
Evet. Hepsine de kimin katkısı varsa hepsinden Allah razı olsun.
Ona da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bizim şehitlerimiz baş tacı, şehit ailelerimizin baş tacımız, kıymetli.
Evet.
Evet. O müteahhide de şey olsun bir. Kapak,
Kapak, bu müteahhite de kapak olsun. Şehit aileleri nasıl dolandırılıyormuş görsün.
Kapak olsun.
Şehit aileleri nasıl dolandırılmış. Şimdi Allah'tan korkuları yok onların.
Vallahi öyle.
Nasıl müteahhitlik yapıyorlar.
İnan beni bile var ya, yani çok raddeye geldim.
Artık bu müteahhitlere de yani bu kadar ön verilmesin. Bunu istiyorum. Müteahhitlere ön verilmesin. Müteahhitlere çok fırsatlar tanınıyor. Ben müteahhite gittim, şirketinin ismini değişti. Bana ev vermemek için. Bana paramı vermemek için yemin ederim şirketinin adını değişti. Bunlar nasıl oluyor? Bunlar olmasın yani. Bunlara da sahip çıkılsın.